Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben diğer saksımı gösteriyorum. Bu benim bir anaç saksım. Balgin ve Vera cinslerinin bulunduğu bir saksı. Size diplerini göstereceğim. Görüyor musunuz? Bakın stahlilerim de burada. Ama bunun dibi yavru kaynıyor <laughs> arkadaşlar. Anlatamam. Şuna bir bakın. İşte böyle yapraklar atmıştım ben bunun dibine. Çıkışsın diye. Burada muhteşem olmuşlar. Anlatamam size. Hep bunlar ayıklanacak ama şu an ellemek istemiyorum. Bir ellersem burası neredeyse iki büyük kasaya denk gelir. Şimdi buraya niye geldik? Buraya Halime Hanım'ın bitkilerini sökmeye geldik. Halime Hanım yeni başlıyormuş arkadaşlar. Hiç sukulenti yokmuş. Salon bitkileri varmış çok ama hiç şey kalmamış. Yani kalmamış derken yokmuş. İlk defa edinecek. Onun için ben de ona şöyle güzel bitkiler sökeyim istiyorum benim kızçelerimden. Şimdi başlangıç seti hazırlıyoruz kendisine. Büyük olsun dedi. Zaten bunlar anaç arkadaşlar. Şöyle bakın, dipleri bebekli. Şöyle bir verdim. Başladık. Bismillah dedik, başladık. Şöyle hem benim bu saksım biraz rahatlasın. Bakın anaç yaprağı da üstünde duruyor arkadaşlar. Anaç yaprağı bile üstünde. Şu küçük kızı alalım buradan. Daha arada kalınca büyümemiş. Şöyle aynı türden birkaç tane olabilir dedi. Ben buradan sökeceğim. Birazcık da şeye gideceğim. Oradan da söküm yapacağım. Bakın anaç olduğu nereden belli. 3 kök. Bunlar benim şu pembe graptolarımdan arkadaşlar. Şöyle klasik türlerden söküm yapalım kendisine. Şeyde de var, serada da var. Şunlardan birkaç tane büyük, daha büyükleri oradan da sökerim. Şöyle de bir tür koymak istiyorum kendisine. Şurada bir de şey var arkadaşlar. Blue Mist. Özel türlerden bu da. Şöyle.
Şöyle bundan koydum. Burada şey var. Ghostlarım var. Ghostlardan da koyacağım. Ama buradaki ghost dursun. Daha büyüğünü koyayım bir dakika. Daha büyüğü olması lazım. Ben bir bakayım Ghost'a, sizi gezdirmeden hemen hazırlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi bekletmeden ben ghostlarımı buldum. Şöyle 3 adet ghost. Şöyle Magic Red, biliyorsunuz bu özel türlerden. Şöyle zannedersem bu Loligina olsa gerek, pembe Loliginalardan. Şöyle Aqualis türümden söktüm. Yanında da bir tane Prenses Çamı hediyesi geldi. Bir tane şöyle Pollux. Şöyle pembe graptolarımdan, baldilerimden, şu özel tür Letizia olabilir ya da benim pembe olan türüm var, ondan olabilir. Veralardan söktüm. Burada da var grapto. Burada Blue Mist var. Baldi var. Şöyle hediye yakut kolyesi koydum. İşte birazcık da şeye gideceğiz. Seraya gideceğiz. Oradan söküm yapacağız arkadaşlar. Hadi seraya gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi seraya geldim. Halime Hanım'a şuradan büyük bir tane, bakın benim graptolardan sökeceğim. Evde de çok söktüm. Hani birkaç tür olabilir dedi kendisi. Bakın bu özel türlerden şey neydi bunun adı? Tütübans. Çok güzel bir türdür. Tombik tombik. Bir bakın ortadan renklenmiş birazcık. Ondan söktüm. Şu tür çok güzel çiçekleri oluyor. Bundan da söküyorum. Bu krasula böyle tüylü tüylü ama harika bir çiçekleri var. Burada kendisine köklü bir küba kekiği koyacağım. Çelik koymadım. Belki ilk defa aldığı için hani köklendirmede sorun yaşayabilir. Bunun için çelik koymadım. Çoğu türden koydum zaten. Perlesinden, verasından, akualisinden çifter çifter koydum. Bir de kendisine şu benim özel türümden koyacağım. Şöyle hediye gitsin. Güzel günlerde büyüsün.
Bir de şurada mirinealarım vardı. Mirinealarımdan da koyayım kendisine. Şöyle. Mirinealar da çok güzel arkadaşlar. Bakın. Mirinealardan. Zaten bunlar minyatürdür. En büyüğü bu kadar oluyor. Başka ne koyabilirim kendisine yeni başladığı için? Başka hani bakabileceği, büyütebileceği olacağından dolayı kendisine buralardan şey var mı diye bakıyorum da. Heh, şu. Bak canım, bu Nussbaum. Şunun. Bu da anaç gövdeli. Bayağı bir büyük. Bunun şeyini almışım ben. Kellesini almışım. Şundan. Çok güzel. Bunu da koyalım. Sonra kendisine ne koyabilirim köklü? Örtücü sarkıcı istemedi ama ben yine de hediye şey koydum kendisine. Evet. Başka var mı? Bakacağım. Buradakiler benim özel türlerim zaten. Hepsi de bakın şu yaprak bitmiş. Gitmiş. Bunlar alındı. Birkaçı gitti. Bir de kendisine ne koyabilirim diye bakıyorum da buldum. Şu tür çok güzel bir tür. Halime Hanım. Çok harika bir tür. Bundan da koyayım sana. Burada sana koyacaklarımı bitireyim. Güzel günlerde büyüt inşallah. Evdekilerle beraber de çekim yaparım arkadaşlar. Hepsini bir gösteririm. Ha, bir de aklıma geldi. Bakın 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 benim şu jelilerim var ya. Jelilerim. Bakın kırmızı. Evde de var da evdekiler çok küçük. Şimdi buradan şöyle kocaman bir tane koymak istiyorum. Ha, bak canım. Bir tane jeli koyalım kendisine. Bir de pembeden koyacağım. Şurada var mesela. Bunlar köklendi. Bunları ben çelik almıştım arkadaşlar. Bunlar köklendi. İki tane de burada. Bunlar satışta arkadaşlar. İsteyen olursa böyle tek tek de gönderebilirim. Şöyle. Satışta olan bu kızlarım var. Bunlar da özellerden. Burada anaçları. Bunlar da satışta. Bu satışta. Bunlar böylece satışta arkadaşlar. İsteyen olursa. Burada da bir tane karı kızım var. Bu yani kıpkırmızı oluyor arkadaşlar bu. Sempeum Sienna bu. Bu Chuhannis. Bunun adı neydi? Bu da değişik bir adı vardı. Unuttum.
Ondan. Evet. Bu kadar. Şimdi evdekilerle bir ben size hepsini bir topluca gösteririm. Hem kendisi de izliyor kanalımı. Şöyle bir sürü türü oldu. Şunlardan bayağı bir çok koydum kendisine. Zaten burada fazla çeşit yok. Var ama küçük. O küçük istemedi. Büyüklerden olsun. Aynı türden birkaç tane olsun dedi. Yani mesela şöyle dikti mi bir öbek dolu dolu gözüksün istedi. Onun için öyle söktüm. Bu kızımı buraya getirdim. Böyle yanında bebişleri var. Şu kızlarımı da getirdim. Özel türler. Onları da buraya dikeceğim arkadaşlar. Onları da dikerken gösteririm. Evet. Eve gidelim ve diğer türlerimize bakalım. Evet, Halime Hanım'ın siparişleri de bitti arkadaşlar. Ben arka arkaya çekim yapıyorum ama bunlar farklı günlerde yayına girecekler. Halime Hanım'ın da şöyle dolu dolu bir tabağı oldu. Başlangıç seti istedi benden ama ben birkaç içine özel türlerden koydum. Aqualis de yarı özellerden, Blue Mist de, Pembe Grapto da, ondan sonra Magic Red'ler. Bunlar hep yarı özellere giriyor. Hatta Vera Higgins'ler bile yarı özellerden. Bunu da yetiştirmek öyle kolay değil. Bunların rozetleri fazla büyümüyor. Şuradan <clears throat> Sera'ya gitmiştim. Sera'dan da çekim yapmıştım biliyorsunuz. Şöyle şundan bir tane hediye koydum. Şöyle bakın jelilerimden koydum. Hem pembesinden aura dedikleri hem de kırmızı olanından koydum. Küba keki koydum. Şöyle tütüpans koydum. Şöyle örtücü koydum. Şu krasuladan koydum. Şöyle şu tür çok güzel bir tür, ondan koydum. Mirinealardan koydum. Canım mirinealar geldiğinde dökülebilir. Hiç sorun teşkil etmez. Mirinea çabuk üreyen bir tür. Ve çok güzel minnak türlerden çabuk adapte olacaktır. Şöyle bir de benim şu kızım var. Ondan koydum. Evet, Halime Hanımcığım da güzel günlerde büyüsün inşallah. Hediye de yakut koydum. Örtücü istemedi ama ben yine de koydum. Saksıların kenarlarını diksin. Mor mor sarkar ve çok güzel olur. Çünkü görünümü harika. Şöyle güzel günlerde büyüsün inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.